Arkadaşlar merhaba, Cell Hero 1 serisine hoş geldiniz. Bu seride temel Excel eğitimi yapıyoruz. Bu derste bir tane form tasarlayacağız. Bu formun özellikleri şöyle olacak arkadaşlar. Biraz büyüteyim. Bir, ISO 9001 uyumlu olacak. ISO standartlarındaki belge numara ve tarih bilgilerini yazacağız. Firmanın bilgileri, firma ile ilgili satış bilgisi, durum bilgisi ve son olarak da bu satış bilgilerinden oluşturduğumuz grafik. Hadi gelin şimdi bu formu yapmaya başlayalım. Formun sağ tarafına doğru öncelikle ISO 9001 bilgilerini yazalım. Belge no, belge tarihi, revizyon no, revizyon tarihi. Şimdi yanına da örneklerini yazalım bir yandan. Revizyon numarası ve tarihi olmasın şimdilik. Tarihi sağ klik yapıyorum hücreyi. Hücre biçimlendirden. Tarihi seçiyorum. Zaten en üstte kısa tarih var. O şekilde onaylıyorum. Şu biraz açıyorum. Bizim şimdi şuraya bir yere de firma ünvanı, yetkili kişi, şu telefon, GSM yazabilirsiniz isterseniz, e-posta, web, buraya da adres diyelim. Hatta adres öncesi şey de getirelim buraya. Vergi no, vergi dairesi. Şimdi kontrol edelim. Ünvan, yetkili kişi, telefon, GSM, e-posta, adres, vergi no, vergi dairesi, adres. Evet, tamam. Şimdi bu satırları seçiyorum. Bu arada şöyle bir şey göstereyim bilmiyorsanız. Biraz önce hücrenin içine sığmıyordu. Yazının genişliği kadar hücreyi açmak istiyorsanız burada şu an E hücresinde olduğu için onun en kenarında şu şekil çıktığında çift tıklamanız yeterli. Hücreyi içindeki yazının genişliği kadar yapıyor. Şimdi şunu iki hücreyle birleştiriyorum. İki hücreyi seçiyorum, birleştir ve ortaladan. Hücreleri birleştiriyorum. F4 son yaptığınız işlemi tekrarlar. F4'e basıyorum şu an. Seçip F4'e basıyorum. Tabi bazı klavyede şey var. Function FN tuşu artı F4'e basmanız gerekiyor olabilir.
Şimdi burada şeyi ayarlamadık, yazı fontunu. Tek tek ayarlamaya gerek yok. Şu köşeden seçip Calibri'yi seçebilirsiniz. Calibri uygundur. Yazı fontunda şimdilik 10 yapalım her tarafın. Sonra değişecek. Şu belge no tarihi olan kısımları seçiyorum, satırlarını. Satır yüksekliğini 15'e çekiyorum. Hücre içinde dikey hizalıyorum. Sonra bu yazdıklarımı seçiyorum. Kalın yapıyorum. Yazı punto değerini 11 ya da 12 size kalmış yapıyorum. Daha sonra yine bu satırları seçiyorum. Satır yüksekliğini 24 yapıyorum. Ve dikeyde hizalıyorum. Tekrar bunları seçiyorum. Sola yaslıyorum. Sağa doğru 2 tane girinti veriyorum ya da 3 tane. Tamam, yavaş yavaş formumuz oluşuyor. Şunları da bold kalın yapıyorum. Şunları seçip sola yaslıyorum. Tamam. Şimdi şu şekilde verileri girdiğimiz yer olsun. Yine bu hücreleri birleştiriyorum. Aşağıya doğru çekiyorum. Sola hizalıyorum ve tek girinti bırakıyorum. Herhangi bir şey yazdığımızda, hatta şöyle deneme kimya AŞ yazdığımızda bir girinti bırakarak yazmış oluyoruz. Tekrar hepsini seçiyorum. Yazı fontunu 12 yapalım bunu da. Tamam, şimdilik bu kısım bitti. Şöyle yapalım. Nasıl bir şey yapmışız? Bir boşluk bırakmışız. Şunu bir kolon siliyorum. Şurası bir boşluk. Şöyle şu hizadan yine hücreleri seçiyorum, birleştiriyorum. Buraya logo gelecek. Şu kısma da formumuzun adı gelecek. Firma detay formu demişiz. Buraya yine firma detay formu yazıyorum. Bu örnek bir form arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi istediğiniz formu yapabilirsiniz. Ben nasıl kullandığımı gösteriyorum. Siz kendi işinizde nasıl uyarlamak isterseniz öyle uyarlarsınız. Şuraya da ekleden resim hücre üzerine yerleştir. İşte bu cihaz diyorum. Benim kendi logomu koyacağım. Hatta şunu koyayım. Şimdi eklediğiniz resim büyük olabilir. Yanlardan kırpmanız gerekebilir. Zaten bu resim seçili olduğunda sağ tarafta kırp seçeneği çıkıyor. Bunu tıkladığınızda belli yerlere siyah çizgiler geliyor. Bunu aşağıya doğru çektiğinizde kırpma başlıyor. Eğer iki yönde de eşit kırpma istiyorsanız kontrol tuşuna basın. İki yönde de eşit kırpma sağlayacaktır. Tamam dedik. Aynı şekilde buradan da kırpıyorum. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum aynı anda. Tamam, kırptık. Şimdi bunu boyuttan yüksekliğini düşürelim. En boy oranı kitle olduğu için genişlik otomatik düşüyor zaten. Hatta şuranın yüksekliğini biraz daha arttıralım, satır yüksekliğini. 21 desek şimdilik fena değil. Şunların yüksek genişliğini daha doğrusu arttıralım. Satır sütun genişliğine bakalım. 8 diyelim. Azaldı. 10 diyelim.
12 dersek daha iyi bir görünüm olur herhalde. Şimdi logomuzu da şöyle yerleştirelim. İsterseniz şuraya sığacak şekilde de yerleştirebilirsiniz. O size kalmış. Logonuzun şekli de önemli. Benimki dikdörtgen. Şöyle biraz daha ufaltıp o şekli o kareye yerleştiriyorum. Orada göz hizasıyla hizalıyorum. Sonra bunu seçtim. Sağ klik, hücre biçimlendirden kenarlığa geldim. Burada bir tık kalın kenarlık seçiyorum. Rengi otomatik siyah zaten. Çerçeveyi seçiyorum ve benim için üst taraf tamamlanmış oluyor. Şimdi buradaki satırı seçiyorum arkadaşlar. Formumuza biraz daha düzen vermek için. Yüksekliği 30 yapıyorum. Hatta birleştirebiliriz. Bu bizim şu yazıyla aramızdaki farkı sağlayacak. Şu boş satırları sildim. Şu başlıkları seçiyorum. Siz istediğiniz bir renk yapabilirsiniz. Ben logoma uygun biraz daha böyle mavi tonunda bir şey seçiyorum. Mavi lacivert tonunda. Yazıyı da beyaz seçtim. Burayı da isterseniz beyaz kalabilir. Açık bir mavi ya da sizin kullandığınız rengin açığı da olabilir. Bu şekilde bir form oluşturabiliriz. Şimdilik burada şeyleri de yazalım, bilgileri de yazalım. Şimdilik bunları elle yazıyoruz. Birkaç ders sonra buradaki firmayı seçtiğimizde bütün bu bilgileri otomatik getireceğiz zaten. Aynı şekilde telefonu ve GSM'i yazıyorum. E-postayı yazıyorum. Siz bunu bu firmanın özet bilgileri gibi düşünebilirsiniz. Firmayı seçtiğinizde bilgileri gelir, satış bilgileri gelir, daha doğrusu alacak verecek bilgileriniz gelir. Çıktı alırsınız, dosyanıza kaldırırsınız. Adresi de kısaca yazdım. Şimdi gelin firmanın alacak verecek durumunu da yazalım. Şuradaki satırı yine seçiyorum, birleştiriyorum. Satır yüksekliğini 24 yapıyorum. Bir boşluk yaratıyorum. Buraya gelelim. Toplam satış diyelim buraya. Yaptığımız satışların tutarları. Buraya toplam tahsilat diyelim. Aldığımız tutarlar. Buraya bakiye diyelim. Buraya da durum diyelim. Bunları yine yazı büyüklüğünü arttırıyorum. Kalın yapıyorum. Şu satırı seçip satır yüksekliğini 33 yapıyorum. Metni kaydır dediğimde sığmayanlar bir alt satıra geçiyor zaten. Yine seçip dikeyde ortalıyorum. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Şu durumu sağa atalım. Bakiyeyi şuraya atalım.
Şu ikisini birleştirelim. Daha düzgün bir görünüm olur. Şunları da birleştiriyorum. Hatta şöyle seçip bir alta kopyalıyorum. Şu alttaki artıdan yazıları siliyorum tabii ki. Bunun satır yüksekliğini de 30 yapıyorum. Şu üstü yine aynı renk yapabiliriz. Renkler tamamıyla size bağlı. İsterseniz renklendirme de yapmayabilirsiniz. Bunu da seçtik. Hatta şuna şöyle bir hücre biçimlendirden yine kenarlık verelim. Farklı bir kenarlık olsun. Hafif gri. Çift çizgiyi seçiyorum. Çerçeve ve içi seçiyorum. Bu şekilde. Bunu da ortaya hizaladım. Buraya rakamlar gelecek. Buradan da bir grafik oluşturacağız zaten. Hatta buraya elle yazalım. Toplam satışımız 250 bin lira. Tahsilatımız 155 bin lira. Bakiye de aradaki fark zaten. Tabii hücreye formül yazmak istiyorsanız önce eşittirle başlamanız ya da artıyla da başlayabilirsiniz. Toplam satış hücresini seçiyorum. Eksi toplam tahsilat. Bakiye karşımıza geliyor. Şu 155 bin olacak. Eğer duruma başka bir fonksiyon yazacağız şimdi arkadaşlar. Hatta bir sorgulama yapacağız. Eşittirle yine başlıyorum. Eğer yazıyorum. Eğer bir koşul ifadesidir. Eğer seçiyorum. Parantez açıyor zaten. Bu hücreyi seçiyorum. H19 hücresi büyüktür 0 ise 2 pardon, noktalı virgül koyuyorum. Koşul doğruysa ne yazsın buraya? Sıfırdan büyükse alacaklıyız yazsın. Büyük harf yazalım şunu. Tırnak içinde yazıyorum metin olduğu için. Tekrar noktalı virgül koyuyorum. Eğer sıfırdan küçükse, yani büyüktür koşulunu sağlamıyorsa sıfırdan küçükse ve eşitse oluyor artık. Yine tırnak içinde borçluyuz diyorum. Parantezi kapattım. Enter'a bastığımda formül çalışıyor olacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi alacaklıyız çıktı. Çünkü satışımız 250 bin lira, tahsilatımız yani aldığımız para 155 bin lira, bakiyemiz de doğal olarak 95 bin lira alacaklı oluyor. Şimdi bu rakamların görünürlüğünü kolaylaştırmak için üçünü seçiyorum. Sağ klik. Sayıyı seçiyorum. Hatta buradan para birimini seçip ondalık göstermenize gerek yok. Tamam dediğinizde rakamlar daha bir okunaklı oluyor. Aynı şekilde burayı da seçelim. Hücre biçimlendirden yine bir kenarlık koyalım buna. Bunlar örnek olsun diye sadece siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çerçeve ve içi seçiyorum çift çizgiyle. Bu şekilde karşımıza bir form geliyor.
Şimdi sıra geldi grafik oluşturmaya. Grafik oluşturmak için arkadaşlar başlıklarla beraber rakamları seçiyorum. Ekleden grafik türleri var. 2B sütunu seçiyorum. Burada karşımıza geliyor rakamlar. Burada seri 1, seri 2 olarak gözüksün istemiyoruz. Buradaki başlıkları göstersin istiyoruz. Sağ klik veri seçten seri 1'de düzenle diyoruz. Etiket aralığı, burayı seçiyoruz başlıkları ve tamam diyoruz. Seri 2 de aynı şekilde oldu. Burayı da tamam dediğimizde toplam satış, toplam tahsilat ve bakiyeyi görüyoruz. Şimdi alttaki seri 1, seri 2'yi seçip bunu silebiliyoruz. Grafik başlığını da silebiliriz seçip. Buradaki rakamları da seçip siliyorum. Buradaki çizgileri de seçiyorum. Hani grafikleri daha düzgün, daha iyi göstermek adına. Sonra grafik alanı seçiliyken girişten ben bunu yine fontunu Calibri olarak seçiyorum. Alttaki başlıkları seçip kalın yapıyorum. Daha sonra şuradaki grafiği seçtiğinizde artı işareti çıkıyor. Burada grafik veri etiketlerini seçiyorum. Burada hatta isterseniz hangi yerde olsun gözüksün isterseniz onu da seçebiliyorsunuz. Ben dış uç kullanıyorum genelde. Gerçi grafiğine göre değişiyor. Dış uç seçelim. Zaten o seçili şu an. Bakın buraya bazı sıfırlar geldi. Buradaki sıfırların gözükmesinin sebebi burada birleştirilmiş hücre kullanmamızdan kaynaklı. Bu grafiği böyle daha düzgün göstermek istiyorsanız yine grafiği silelim. Bu rakamlarla beraber başlıkları seçelim. Kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Direkt değer olarak yapıştırıyorum. Burada sağ klik rakamlı olanı seçerseniz değer olarak yapıştırır. Aradaki boş kolonları siliyorum. Tekrar seçtim ve boyutunu ayarladım. Bu bilgi seçiliyken grafik ekle yapıyoruz. Grafiği ekleyince tekrar düzenleme yapabiliriz. Değerleri göstermesin bize. Yine fontunu ayarlayalım girişten. Calibri yapıyorum. Grafik başlığını siliyorum. Aradaki çizgileri seçip siliyorum. Alttaki şeyi kalın yapıyorum ve siyah yapıyorum o gri olduğu için. Buradan yine veri etiketlerini ekliyorum. Şunu tekrar buraya getirelim. Şunun genişliğini ayarlayalım birazcık daha. Hatta şuradan biçimden bakalım. Yüksekliğini de 8 yapalım. 16.5'a 8 olsun. Bu veri etiketini seçip sağ klik veri etiketini biçimlendir seçtiğimizde burada sayı bölümü geliyor. Burada sayıyı seçip ondalığı 2 yerine 0 yapıp Enter'a basarsak binlik ayırıcıyı da kullanır ve noktadan sonra rakam göstermez. Tekrar seçip bunu biraz daha büyütebiliriz. Şimdi toplam satışı tıkladığımızda 3 seçili oluyor. Bir daha tıkladığımızda sadece o seçili oluyor. Biçimden burada daha farklı renklendirme yapabiliriz hepsini.
Şöyle ben satış için maviyi, tahsilat için yeşili, bakiye için de şöyle bir renk kullanabilirim. Bu şekilde basit bir grafik de eklemiş olduk. Bu şeyi göstermek istemiyorsanız tabii bu bilgiyi biz bir formdan çekeceğiz ileride. Daha sonra buradaki rakamları elle yazmayacağız. Tabii bunu siliyorum. Toplam satışı nereden alsın diyorum artık. Buradan alsın diyorum. Toplam tahsilatı buradan alsın. Q10 hücresinden. Bakiyeyi de yine burada formül kalabilir. O sorun değil. Aynı şey zaten. Şimdi bunu biraz küçültmem gerekiyor. Şöyle yapayım. Şimdi görünümden sayfa ön izlemeye geldiğimizde hatta şu bilginin olduğu şeyi alıp gizleyebiliriz. Gizleyince tabii grafikte gidiyor. Şöyle bir hile yapabiliriz. Yazı rengini beyaz yaptığımızda gözükmez. Şimdi bu form ayarını yaparken şuradaki mavi çizgiler sınırını gösteriyor. En soldakini seçiyorum, taşıyorum daha doğrusu logoya kadar. En sağdakini de sağ tarafa doğru taşıyorum. Üsttekini de başlığa doğru taşıyorum. Altı biraz daha çekebiliriz. Şu şekilde. İşte Ctrl P'ye bastığımda baskı ön izleme geliyor arkadaşlar. Böyle bakın daha tam olmadı. Eğer isterseniz bir sayfaya sığdır da diyebilirsiniz. Onun öncesinde şey yapalım. Sayfa üzerinden kenar boşluklarını ayarlayalım. Özel kenar boşlukları. Ben genelde sağdan ve soldan 0,5 veriyorum. Alt bilgi, üst bilgi yok. Formumuz yeterli olacaktır. Alttan ve üstten 1,5 santim bıraksak ve dik ortaya olarak yatayda ortalasın istiyorum. Yine Ctrl P ile baktığımızda daha düzgün bir şey gözüküyor. Şu grafiği ve şurayı biraz daha aşağıya alabiliriz. Şurayı biraz daha açabiliriz. Tamamıyla sizin formunuzun şeyine kalmış, yapısına kalmış. Görünümden normale geçiyorum. Buradaki yüksekliği 45 yapıyorum. Buradaki yüksekliği 45 yapıyorum. Ctrl Print'ten tekrar bir sayfaya sığdırı ölçeklendirme yok olarak seçtim. Tekrar şuraya geliyorum o şeyi ayarlamak için sayfa yapısını. Görünümden sayfa ön izlemede bakın hala sığmadı. Şuradaki genişliği 12 değil 6 yapıyorum mesela. Şurayı da çift tıklayınca biraz daha küçülecek. Bu şekilde fena değil. Şu kesikli çizgiyi en sağa çektiğimizde bütün o kolonları aynı sayfaya alır. Görünümden normale geldiğimizde bakın formumuz hazır. Şimdi şöyle bir şey de yapabilirsiniz. A ve B hücresini seçiyorum. Girişten bir arka plan rengi veriyorum. 1 ve 2'yi seçiyorum. Yine aynı arka plan rengini veriyorum. L kolonunu seçiyorum. Ctrl Shift sağ oka basınca hepsini seçer. Yine renklendiriyorum. Bu sefer bunun rengini beyaz değil, gri yaparsak kaybolur.
Aynı şekilde bakın şu baskı alanı şu çizgiyle bitiyor. 43'ten itibaren Ctrl Shift Alt oka basarsam hepsini seçer. Yine orayı da gri yaparsam formumuz daha belirgin bir şekilde olur. Tekrar görünümden kılavuz çizgilerini yok edersem daha da düzgün durur. Şimdi şu şekilde başlığa kadar seçiyorum. Sağ klik yapıyorum. Hücre biçimlendirden yine kenarlıktayım. Kalını seçiyorum. Çerçeveyi seçiyorum. Tekrar Ctrl Print ile baktığımızda bir çerçevemiz oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şu boşluğu da biraz açalım. Grafiği de biraz aşağıya indirelim. Daha iyi gözükecektir. Grafiği seçtikten sonra alt okla beraber aşağıya çekebiliyorum. Şimdi biraz daha iyi oldu sanki arkadaşlar ama şu alt çizgi, şu aradaki boşluk çok fazla. Şöyle yapalım. Şu 41'e gelip ekle diyelim. F4 ile yenileyelim. Şöyle bir daha bakalım. Ctrl Print ile. Şimdi biraz daha iyi gözüküyor. Tamam. Şunu biraz küçültelim düzgün görmek için. Formumuz bitti arkadaşlar. Birkaç renklendirme ile grafik şöyle sağ tarafa tıklıyorum. Yine sayfanın üzerine gelip şu çizgiyi bir daha çekelim. Siz şöyle de yapabilirsiniz isterseniz. Özel ölçeklendirmede bir sayfaya sığdır da diyebilirsiniz ya da tüm sütunları bir sayfaya sığdır derseniz her türlü bütün o kolonları bir sayfaya sığdıracak şekilde ayarlar. Formumuz gayet iyi gözüküyor. Bu bir firma detay formu. Buradaki bilgileri elle yazdık. Rakamları elle yazdık. Grafiği zaten rakamlardan oluşturduk. Bir sonraki derste arkadaşlar bir tane tablomuz olacak. Orada firma ünvanları, yetkili kişileri, bu firmaların detay bilgilerini sakladığımız bir tablo olacak. Bir sonraki derste tabloları işleyeceğiz. Tablo oluşturma, görselleştirme. Bir sonraki derste görüşmek üzere.